Ee, ne olacak bu çocuk? Sen bu çocuğa birkaç gün içeride bakıver ya hayrına. Ben sonra bir hal çaresini bulurum.
Müdürüm biliyorum başıma iş alacağım. Ama nasıl bakarım içeride çocuğa? Etme.
Günahtır ya. Ne yapacak bu çocuk?
Peki müdürüm. Ama birkaç gün. O da senin hatırına.
Sağ ol Mehmet.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Bak elim kanadı, çok yara oldu.
Ay yok, kurumuş o. Geçer geçer, merak etme. Ver şu sandığı da rahat rahat ya.
Vermem.
Niye? Ne var o sandığın içinde?
Anne var, baba var içinde.
Ah çocuk. Mesut, ben şimdi postaneye geçeceğim. Sen Mehmet amcanla kalacaksın, tamam mı? Ama korkma. O sana sahip çıkar. Hadi. Sağ ol Mehmet.